Dondurma. O gün günlerden pazardı ve Ezgi annesiyle birlikte televizyon izliyordu. Televizyonda küresel ısınma ile ilgili bir belgesel vardı. Son günlerde herkes küresel ısınmadan bahsediyordu. <coughs> Ezgi'nin annesi küres Ezgi annesine küresel ısınma nedir anneciğim diye sordu. Annesi de insanlar tarafından atmosfere salınan zararlı gazlar yüzünden dünyamızın, dünyamızın sıcaklığı çok artıyor. Buna da küresel ısınma deniyor Ezgiciğim diye cevap verdi. Ezgi annesinin anlattıklarından hiçbir şey anlamamıştı. Annesi Ezgi'nin kafasını karıştığını fark etmişti. Dur ben sana bir dondurma getireyim dedi. Ezgi kasenin içinde dondurma getirdi. Ezgi dikkatle annesini izliyordu. Annesi bak şimdi Ezgi dondurmayı masanın üstüne koyacağım ve neler olacağını izleyeceğiz dedi. Masada duran dondurma buzdolabında olmadığı için yavaş yavaş erimeye başlamıştı. Annesi bak Ezgi işte dünyamızın kutuplarında bulunan buz, buzullar da tıpkı bu dondurma gibi sıcaktan erimeye başladı dedi. Ezgi dikkatle dondurmanın nasıl eridiğine bakıyordu. Ezgi peki buzullar erirse ne olur anneciğim diye sordu. Annesi kutuplardaki buzullar eriyince denizlerimizdeki sular artıyor. Böyle olunca da deniz kıyılarındaki topraklar denize karışıyor diye cevap verdi.
Ezgi'nin kafası biraz karışmıştı. Toprak kaybolunca ne olur ki diye sordu annesi. Havadaki iklimdeki böyle değişiklikler yüzünden insanların, hayvanların ve bitkilerin yaşantıları zarar görüyor. Birçok hayvan yaşadığı yeri değiştirmek zorunda kalıyor dedi. Ezgi duyduklarına çok şaşırmıştı. Annesine küresel ısınmayı önlemek için bir şeyler yapılıp yapılamayacağını sordu. Annesi de ona çevresindeki herkesin küresel ısınmayı önlemek için bir şeyler yaptığını yaptığını anlattı. Mesela bizim evimizde herkes dişlerini fırçalarken suyu boşa akıtmıyor. Ben marketten aldığım poşetleri çöpe atmıyorum. Onları tekrar kullanıyorum. Ablam bilgisayarı ve televizyonun kullanmadığı zaman düğmesinden kapatıyor. Kullanmadığı odalardaki ışıkları kapatıyor. Babam her zaman arabasını arabasında çevreye zarar vermeyen yakıt olan kurşunsuz <coughs> benzin kullanıyor. Hem babam babam çok gerekmediği sürece arabasını da kullanmıyor. Yakın mesafelere yürüyerek de yürüyerek ya da otobüsle gidiyor. Öğretmenim artık materyalleri çöpe atmıyor. Onları sizin ile birlikte yaptığım etkinliklerde kullanıyor dedi. Annesi eğer herkes bizim gibi duyarlı olursa küresel ısınmanın zararlı önleyebilir, zararlarını önleyebiliriz. Hem bak, bütün şehirlerde belediyeler de geri dönüşüm kumbaraları yaparak bizim çöplerimizi plastik, cam, kağıt olarak ay- ayrıştırmamızı sağlıyor. Bu maddeleri fabrikalarda tekrar kullanılabilir hale getiriyorlar dedi. Ezgi, evet anneciğim, ben de resim yaptığım zaman kağıdımın arkasını boş bırakmıyorum. Arka sayfaya da resim yapıyorum. Bu sayede daha az kağıt kullanmış oluyorum dedi. Annesi gülümseyerek aferin benim kızıma dedi. Ezgi o gün annesinden duyduklarından çok etkilenmişti. O da bundan sonra dünyanın küresel ısınmadan daha fazla zarar görmemesi için çaba gösterecekti. Üstelik öğrendiklerini arkadaşlarına da anlatacaktı.